Merhaba sevgili öğrenciler, KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kadir Evliyaoğlu Koleji 4. Sınıflar Bursluluk Sınavı sorularını çözeceğiz. Hadi hep birlikte başlayalım. Şekildeki araç verilen yolda yazan işlemler doğru ise de yanlış ise Y yolunu seçerek ilerleyecektir. Buna göre araç hangi çıkışa ulaşır? Hocam hemen bakalım. 389 çarpı 17 hemen yapalım. 9 kere 7 63, elde var 6. 8 kere 7 56, 6 daha 62, elde var 6. 7 kere 3 21, 27 ve 389 çarpı 1 de bu şekildedir. 3, 9, 2 daha 11, 8, 7 15, 1 elde 16, 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 6613'tür. Doğrudur. Böyle ilerledim. Sonra 428 çarpı 25'tir. 8 kere 5 40, 4 elde 5 kere 2 10, 14, 5 kere 4 20, 21. 8 kere 2 16, 2 kere 2 4 5, 4 kere 2 8'dir. 0, 10, 5, 6, 7, 8, 10. 10.700'dür. Doğrudur. Buradan da birinci çıkışta çıkacaktır öğrencilerimiz. Aşağıda verilen kartlar yan yana getirilerek 6 basamaklı bir doğal sayı yazılacaktır. Birler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamı 11 olan en küçük sayı yazılacağına göre yazılan sayının bu okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili çocuklar 11 olacağına göre o zaman bu nedir? 2, 4, 5 olması lazım. Bize ne diyor? Sayı değerleri toplamı 11 olacak ve en küçük sayı. O zaman 2, 4, 5'i kullandıktan sonra benim oluşturacağım sayı 103.245'tir. Burada doğru cevap nedir? B seçeneğidir. Üçüncü sorumuza bakalım. Batu okul alışverişi için kırtasiyeden fiyatları öğrenmiş ve ailesinden tahmin olarak 1580 lira istemiştir. Kitaplar, defterler, kalemler 1580 lira. Kitap, defter ve kalemlerin gerçek fiyatları sırasıyla 972, 354 ve 209 lira olduğuna göre Batu aşağıdaki hangisi gibi hesaplama yapmıştır? Bakalım. Kitapları ve defterleri en yakın onla, kalemleri en yakın yüzde yuvarlamıştır. Şimdi kalemleri en yakın yüzde yuvarlarsa 200 olur. Kitapları en yakın onla yuvarlarsa 970 olur. Defterleri en yakın onla yuvarlarsa 350 olur. Toplarsa 7, 5, 12, 9, 3, 12, 14, 1520. Hayır, A değildir. Kırtasiyeden alacakların hepsini en yakın onluğa yuvarlamıştır. 972, 354 ve 209 toplarsam 9, 2 daha 11, 4 daha 15, elde var 1. 7, 5 daha 12, 13, 9, 3 daha 12, 14, 1 elde 15, 1535'tir. En yakın ondan yuvarlarsa olmaz. 1540 olur. Kitapları ve kalemleri en yakın onluğa. Kitapları en yakın onluk 970'tir.
Kalemleri ise en yakın onuna yuvarlarsak 210'dur. Topladım 8180'dir. Defterleri en yakın yüzlüğe. Defterleri en yakın yüzlüğe bakarsam burada onlar basamağında 5. O zaman ne olur? 400. Topla 1580 olur. Buradan sağlayan nedir? C seçeneğidir. Doğru cevabımız. Aşağıda verilen sayılar arasında soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru farklı örüntüler bulunmaktadır. Buna göre bu örüntüde boş olan üçgenler aşağıdaki sayılardan hangisi getirilemez? Şimdi 25'ten 17'ye kaç azalmış? 8 azalmış. 17'den 8'e azalırsa 9. 9'dan 16'ya 7 artmış. 16'ya 7 ekledim 23. 23 var, 9 var. Şimdi ben buraya mesela 13 yazarsam 9'a 4 ekledim 13. 13'e 4 ekledim 17. Tamam, 4'er 4'er artar dedim. Sonra 17'ye 4 eklerim 21. 4 eklerim 25. 13 o zaman kesinlikle vardır. Olmayan nedir? C seçeneğidir sevgili çocuklar. Beşinci sorumuz 1'den 23'e kadar olan sayılar yan yana yazılarak bu sayıların içinden soldan sağa okunacak şekilde 4 basamak sayılar oluşturacaktır. 1'den 7'ye kadar olan sayılardan 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6 sayıları oluşturuyor. Buna göre 1'den 23'e kadar yazılan sayılar içinden oluşturabilecek en büyük 4 basamaklı sayı ile en küçük 4 basamaklı sayının farkı kaçtır? Şimdi bakalım 1'den 23'e kadar oluşturabilecek en büyük 4 basamaklı sayı. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Çocuklar burada benim için önemli olan nedir? 9'dur. 9 benim binler basamağımda olacak. 9'un binler basamağında olduğu 4 basamaklı sayı budur. Başka nedir? Budur. O zaman 9202 nedir? Burada en büyük elde edebileceğimdir. En küçüğü bakıyorum. En küçük ise sevgili çocuklar, buradan iyi incelersek ne olabilir? Şuradan 1121 olabilir mi? Evet olabilir. Veya onun daha küçüğü var mı? Var. Nasıl vardır? Şuradan vardır. Mesela 1011. En küçük. 1011'den daha küçük var mı hocam? Hayır yok. O zaman 9202'den 1011'i çıkartırsam 2'den 1 çıktı 1, 10'dan 1 çıktı 9, 1, 9'dan 1 çıktı 8, 191'dir. Doğru cevabımız buradan nedir? B seçeneğidir sevgili çocuklar. Aşağıdaki işlemlerde boş kutucuklara uygun sayılar yazılacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kutucuklara yazılması gereken sayılardan biri olamaz? Sevgili çocuklar, 3200'ü ben bir sayıya bölmüşüm. 32 bulmuşum. Ne yaparım ben? 3200'ü 32'ye bölersem bölen sayıyı bulurum. Bir kere vardır. 0, 0, 2, 0 indirdik. Buraya attık. O zaman bu nedir? 100'dür. 100 vardır hocam. 6980'i 10'a bölersem 698'dir. Vardır. 7200'ü 10'a bölersem hocam 720'dir. Burada olmayan nedir? A seçeneğidir. 6. sorumuzun cevabı. Yukarıda verilen işlemlere göre üçgen eksi kare işleminin sonucu kaçtır? Burada üçgenle bir sayı toplamış 5317. O zaman 5317'den ben 3109'u çıkartırsam 17'den 9 çıktı 8. 3'ten 1 çıktı 2. 2208'dir üçgen. Sonra üçgen 2208 ise 2208'i ben daireye eklemişim. 4526 bulmuşum. 4526'dan ben 2208'i çıkartırsam 16'dan 8 çıktı 8. 1 kaldı. 5'ten 2 çıktı 3. 2318 bu da nedir? Dairedir. Daire ile kareyi toplamış 3145. O zaman ben 3145'ten şöyle geri alayım. 3145'ten 2318'i çıkartırsam 15'ten 8 çıktı 7. 3'ten 1 çıktı 2. 11'den 3 çıktı 8. 827'dir kare. Bana üçgen eksi kareyi soruyor. O zaman 2208 eksi 827 yaparsam 8'den 7 çıktı 1, 10'dan 2 çıktı 8, 12, 11'den 8 çıktı 3, 1381'dir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. 8. sorumuz Sezer ve Tuğra duvara 3 adet kare çizmişler ve bu kareleri farklı renklerle boyamıştır. Sezer ve Tuğra bu kareleri top atma oyunu oynamışlardır. Oyuna göre topu sarı bölgeye atan 6 puan, kırmızı bölgeye atan sarı bölgenin 17 katı puan ve mavi bölgeye atan ise kırmızı bölgenin 9 katı puan kazanacaktır. Sezer 1 sarı 2 mavi, Tuğra ise 7 kırmızı 1 mavi bölgeye top attığına göre bu kişilerin kazandıkları puanlar aşağıdaki hangisidir? Sarı bölgeye atan 6 puan, kırmızı bölgeye atan 17 katı ise 17 çarpı 6, 6 kere 7 42, 102'dir. Sarı 102. Pardon, sarı 6, kırmızı 102. Mavi bölgede ise kırmızının 9 katı. 102 çarpı 9. 9 kere 2 18. Şöyledir. 918'dir.
Sezer 1 sarı 2 mavi. 2 mavi 918 artı 918. Ya 918 çarpı 2, 8 kere 2 16, 2 kere 1 2, 1 daha 3. 9 kere 2 18, 1836 ve 1 sarı 6 eklerim 1842'dir. Tuğra ise 7 kırmızı, 7 kırmızı 102 çarpı 7. 7 kere 2 14. 714. 1 mavi diyor. 918 eklerim. 8 4 12, 3, 9 7 16, 1632'dir. Doğru cevabımız A seçeneğidir sevgili çocuklar. 9. sorumuz aşağıdaki çiçeklerin içerisinde 4 basamaklı sayılar binler basamaklar verilmiştir. Pembe çiçeğin içine yazan sayının en yakın yüzde yuvarlanmış hali 6300'dür. Yeşil çiçeğin içine yazan sayının en yakın ondan yuvarlanmış hali 4570'tir. Buna göre çiçeklerin içine yazan sayıların toplamı en fazla kaç olabilir? En fazla kaç olabilir diyorsa binler basamağı farklı. Burada ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. En fazla diyorsa hocam rakamları farklı demiş mi? Dememiş. En yakın yüzde yuvarlanmış o zaman ben 6, 2, 9, 9 diyebilirim. En yakın yüzde yuvarlarsak 6300'dür. Yeşil çiçeğin içinde yazan sayı en yakın ona yuvarlanmış halde 4570'tir. Şurası kesinlikle 5 olacak. O zaman burası da 6 ve 9'dur. 4570 olur. Buradan toplama işlemini yaparsak 6299 4569 şeklinde yaparsak ne olur? Sizce olur mu bu? Olmaz. Niye biliyor musun? Pembe çiçeği biz 6299 değil de şöyle yapabiliriz. Nasıl hocam? Şimdi şöyle 3, 4 böyle nasıl olur? Şimdi böyle olursa sen ne yapacaksın? 6349 mesela desen burada en yakın yüzde yuvarlanmış hali 6300 olacaktır. Diğeri de ne demiş? En yakın onluğa yuvarlanmış hali 4570'tir. Ha, bak burada da 4569 yerine kalkıp biz şöyle diyebiliriz. Ne diyebiliriz? Hocam şöyle. 4, 5, 7, 4. Bak bu güzel oldu. Şimdi birler basamağım 4 olursa bu nedir? 4570'tir. Az öncekinden daha büyük bulduk. Buraya da 6349 diyebiliriz sevgili çocuklar. Ben bunları toplarsam 6349 artı 4574. 9 4 daha 13 bir elde 7 4 daha 11 bir elde 7 12. 5 3 daha 8 9 6 4 daha 10 10.923'tür. Doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir sevgili çocuklar.
10. soruya bakalım. Bir organizasyon firması müşteriler için hazırladığı 6000 adet hediyelik mumu paketlemiştir. Firma paketleri birden 6000'e kadar numaralanmış ve sonra 453 ile bitenlerin içine sürpriz hediyeler koymuştur. Firma mum paketlerinin 5355 tanesini sattığına göre kaç adet müşteriye mumla birlikte sürpriz hediye gitmiştir? Şimdi bakalım. Sonu 453 ile bitenler. Nedir bu? 1453, 2453, 3453, 4453, 5453 ve 453 olabilir. Şimdi hocam ne yapmam lazım burada? 5355 tanesini satmış ise şu yoktur. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane satar. Yani 5 tane mumla birlikte sürpriz hediye gitmiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda farklı iki sınıfta olan Şenay ve Fatoş'un yazdığı kağıtlarından bir kısım verilmiştir. Buna göre Şenay ve Fatoş yazdığı sorunun toplam kaç tanesini doğru cevaplamıştır? Sorular 173 çarpı 59. Teker teker yapalım. 9 kere 3 27. Elde var 2. 9 kere 7 63. Şöyle yapalım. 2 elde 5. 1 9 kere 1 9. 6 daha 1557. 5 kere 3 15. 1 elde. 7 kere 5 35. 36. 3 elde. 1 kere 5 5. 3 daha 8. 7 10 11 12 8 9 10. 10.207 doğrudur. 89 çarpı 10 olamaz. 89 çarpı 100 olsun ki 8900. Bu yanlıştır. 53 çarpı 10 530'dur. 45 çarpı 10 450'dir. Doğru. 69 çarpı 100 6900'dür. Yanlış. 167 çarpı 78. 8 kere de 56. 6 kere 8 48. 5 daha 53. 8 kere 1 8. 5 daha 13. 7 kere 7 49. 6 kere 7 42. 4 daha 46. 7 kere 1 7. 4 daha 11. 6 2 9 10 1 elde 1 2 3. 13.026 olması gerekiyor sevgili çocuklar. Tekrar bakalım. 8 kere 7 56. 6 kere 8 48. 5 daha 53. 1 kere 8 8. 8 5 daha 13. 7 kere 7 49. 6 kere 7 42 46. 7 kere 1 7 11. 9 3 daha 12. 13.026'dır. 12.026 demiş. Hatalıdır. Toplam kaç tane? 3 tane doğruları vardır. Doğru cevap D seçeneğidir.
Aşağıdakilerin hangisinde 84 sayısının 5, 25 ve 50 sayılarıyla kısa yoldan çarpmaları doğru verilmiştir? 5 ile kısa yoldan çarpma. 84'ü ben 5 ile kısa yoldan çarpmak istersem ne yapmış? 84'ü önce 2'ye bölmüş. 42, 42 ne yapmış? 10 ile çarpmış. 84'ü 25 ile kısa yoldan çarpma. Burada ne olması lazımdı? 100 ile çarpması lazımdı. 2'ye bölmüş 100 ile çarpmış. 2'ye bölmüş 10 ile çarpmış. 4'e bölmüş 100 ile çarpmış, 25 ile çarpmış olur. Doğru. 2'ye bölmüş 100 ile çarpmış, 50 ile çarpmıştır. Doğru cevap buradan nedir? D seçeneğidir. Burcu 5 arkadaşına akıllarından birer rakam tutmasını söylemiştir. Arkadaşları sıra sıra tuttukları rakamları 5, 0, 0, 7, 2 şeklinde söylemiş ve Burcu söylenen sırayla 5 basamaklı bir sayı oluşturmuştur. Buna göre Burcu'nun oluşturduğu sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyor? Rakamlar 5, 0, 0, 7, 2. 50.070. 50.070. Burada 3 tane 0 olacak. Hayır hocam. 5, 0, 0, 7, 2. Bu ne olur? 50.072 değil midir? Evet hocam. 50.072 nedir? D seçeneğidir. Aşağıda bazı illerin plakaları verilmiştir. Plakalar yan yana getirerek oluşabilecek rakamlar farklı en küçük 4 basamaklı doğal sayı yazılacaktır. Rakamları farklı en küçük diyor. O zaman 11'i kullanamam. Ben neyi kullanırım? 15'i kullanırım. Sonrasında da Antalya'yı kullanırım. 07. Rakamları farklı. En küçük 4 basamaklı sayım bu olur. Yan yana getirerek en büyük 4 basamaklı sayı o zaman Yozgat 66 ve Rize 53'ü kullanırım. Yan yana getirerek oluşacak rakamlar farklı en büyük 3 basamaklı. En büyük 3 basamaklı ben kalkıp 11, 37, 66 bunları bir arada kullanırsam olmaz. Ama ben bu Antalya'yı başta kullanırsam şu sıfırın gider. 3 basamaklı sayı haline gelecektir. Rakamları farklı diyor bana. Rakamları farklı en büyük yapacaksam şuraya ne yaparım? 53'ü koyarım. Hocam bunları topla 7, 3 daha 10, 13. Elde var 1. 5, 0 daha 5, 5 daha 11, elde 11. 6, 5 daha 11, 7 daha 18, 1 daha 19. 6, 7, 8, 8913'tür. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yeni açılan 3 katlı Ulti Kütüphanesi'nde kitaplar raflara yerleştirilecektir. Birinci görevli birinci kattaki kitapların 159 tanesini yerleştirmiştir. İkinci görevli 198, üçüncü görevli 204 tanesini üçüncü katta yerleştirmiştir. Kalan kitaplar dördüncü görevli raflara yerleştirene göre bu görevlinin yerleştirdiği kitap sayısı kaçtır?
Şimdi ikinci kitap 254, 188. O zaman ben burada hep çıkarma işlemi yapacağım. 188'den 159'u çıkartırsam yerleştirmeyeni bulurum. 8'den 9, 18'den 9 çıktı 9. 7'den 5 çıktı 2, 29. İkinci kat 254'ten 198. 14'ten 8 çıktı 6. 14'ten 9 çıktı 5. 56. Üçüncü kat 302'den 204'ü çıkartırım. 12'den 4 çıktı 8, 9, 98'dir. Ne diyor bana? Dördüncü görevi rafla yerleşene göre bu görevin yerleştiği kitap sayısı kaçtır? 98, 56, 29 daha. 8, 6 daha 14, 9 daha 23'tür. 5, 2 daha 7, 9 daha 16, 2 elde 183'tür. Doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili çocuklar. Ve testimiz bitti. Görüşürüz.